Lan, telefonum çalıyor ya. Of, kim bu? Aha, kim arıyor? Efendim Mahmut, sabah sabah neydi sorun?
Ulan ne yapıyorsun la fakir, günaydın.
Günaydın Mahmut, günaydın. Söyle bakayım ne oldu, anlat.
Ulan sana bir oyun hazırladım la, hem de büyük elmas ödülü var.
Ne? Oyun mu hazırladın? Elmas ödülü mü var? Uy, geleyim ben. Tamam dur abişlere de haber vereyim de gelelim. Neredesin?
Ulan görüyorum la ben seni, camdan bak buradayım.
Ha? Görüyor musun beni? Neredesin lan? Ana! Oraya yapmış oğlum, ben oraya kadar göremiyorum. Neyse tamam. Hadi kapat, geliyorum ben şu abişlerin yanına bir gideyim. Abi. Abi. Burada mı?
Abi kafanı sokarım bu suyun içine.
Nerede? Nerede lan bunlar?
Ya sokma kafanı ya, bunu atacağım, bunu.
Aha!
Bak bunu söndürür burası kesin.
He, söndür bakayım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz burada?
Oo Fakir Bey günaydın.
Hey ya, uyanmayacaktım da Mahmut beni uyandırdı. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de buradaki
Ben sana söyleyeyim oğlum.
Aha.
ateşi yakacak, ateşi söndürecektik de. Ya Sakar sen şu kafayı iyice sıyırdın ha. Kafanı niye sokuyorsun soğuk suya?
Ne var ya, bu dün gece bana dedi ki seni havuza götüreceğim, yine oydu.
Aha, ben öyle bir şey demedim ya, hatırlamıyorum.
Aha.
Yalan.
Sizde para mı var havuza gideceğinizde fakirler?
Aa, dur la dur.
Ha bu dedi var diye.
Para demişken. La çık oradan. İyi hatırlattın iyi. Mahmut bize oyun hazırlamış, hem de elmas ödüllü.
Elmas ödüllü mü? Neredeymiş şu anda?
Şurada şurada gel. <laughs> Hadi gidelim.
Koş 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 koş. Bugün elmasa ihtiyacım var.
Aa, elmas ödüllü oyuna gidiyoruz.
Elmas deyince akan sular durur.
Arkadaşlar videoya 1000 tane beğeni atın bakalım.
Abi kum havuzu var, gel.
Aha. Dur ya dur, Mahmut'un oyunuymuş burası.
Ana bu ne lan?
Aha, selam Mahmut, geldim getirdim abişleri de.
Ulan oyunuma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi anlat bakalım nasıl elmas kazanacağız?
Ulan ben bu kum havuzunun bir yerine sandık gömdüm. O sandığın içinde ağzına kadar dolu elmas var. Yandan kürekler alıp aynı anda başlayabilirsin.
Ağzına kadar dolu mu?
Hele ağzına doğru dolu.
Paramı ver.
Ağzından bal akıyor Mahmut bugün. Nasıl başlıyoruz oyuna çabuk söyle.
Vallahi.
Onu alın, herkes bir tane kürek alsın.
Ha, alayım.
Aha iki tane alacağım.
Aha. Bir tane aldım. Şimdi başlayabilir miyiz?
Onu yerlerinize geçin.
Aha. Nereden başladı?
Ya Sakar kırdı ya, Sakar kırdı ya.
Sakın geri koy lan onu. Heh, tamam geçtim yerime.
Tamam ya.
Say bakalım Mahmut.
Onu gel yerine geç la. Saymaya başlayacağım. Gir bakayım havuzun içine.
Gel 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 Keltoş.
Bir. Tamam hadi başla bakayım.
Onu 3, 2, 1, başla.
Aha başladım. İlk ben bulacağım lan onu.
Ulan ben bulacağım. O sandık benim. Şöyle hop şöyle kıralım bakalım.
Ya oğlum burada şey var, taş var.
Demek ki orası sınır sakar. Hop şöyle. Aha. Allah taşın altını kıramayacağımıza göre sandık nerede olabilir? Allah keltoşun arkasındayım lan. Arkasından gideyim de o sandığı bulursa çalarım ondan. <laughs> Selam keltoş. <laughs> Şöyle ben bu taraflara doğru gideceğim. Abiş nerede acaba? Şöyle hop.
Ne bileyim oğlum ben bulacağım ama.
Ben bulacağım oğlum. Bütün sandık benim. Şöyle şuradan gidelim. Abi sen neredesin?
Şöyle yukarı bir çıkayım.
Şurayı da kır. Ya ben yerin altından gidiyorum ya.
O nerede? Aha. Aha selam. <laughs> Şöyle ben de buraya geldim.
Selam. Bu sandığı ilk ben bulacağım.
<laughs> Ben bulacağım sandığı. Çekil bakayım şuradan. Kesin abiş gidiyorsa doğru yerden gidiyordur.
Buldum, buldum, buldum.
Nerede buldun? Nerede buldun?
Lan Sakar aldı, Sakar aldı.
Yalancı. Nasıl?
Pardon, sandığı kırmışım. Aldım, aldım, hepsini aldım.
Ver lan bana.
<laughs>
Ver lan bana.
Uzayın, uzayın, uzayın. Ben kazandım.
Lan nasıl da buldun lan sen onu?
<laughs> 27 tane, 27 tane elmas var.
Onu.
Hani ağzına kadar doluydu lan Mahmut?
Onu abi sandığa koy bakayım kaç tane koyabiliyorsun.
Ha?
27 tane var. Sandığa nasıl koyayım ya?
Aa, biz sandığın içinde de 27 tane var zaten. Bak bir sandığa koysan ağzına kadar.
E tamam da 64, 64, 64 yapabilirdi. Ya fakir sus ya. Sen var ya sen Mahmut, kandırdın
Ne bileyim.
Onu bizim oyunumuz o kadar.
ama olsun. Eyvallah.
Hadi hayırlı olsun.
Aha.
Ben çarşıya gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Ana bize gelmeyecek mi?
Görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Yürü gidin lan. Kendime tek takılacağım bugün.
Ya
Ya ben de ya.
Peki bir tane protein tozu alacağım.
Ya.
Spor için ayakkabı alacağım.
Ben de gidiyorum bilgisayarla oynamaya o zaman.
Askılı alacağım.
Abi ben krampon al bana da krampon al.
Şöyle gidelim bilgisayarla oynayalım.
Sana krampon almam keltoş. Yürü git. Topa zaten yamuk vuruyorsun.
Arkadaşlar kazanamadık oyunu ama olsun.
Ya krampon.
Aha. Şöyle gidelim bilgisayarla oynayayım. Aha. Lan. Lan. Abi.
Benim arabam nerede ya?
Aa, lan, hacklendik mi?
Burada burada gel gel.
Hacklendik. Kanallar gitti.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Koş. Kanallar gitti.
Ya kanalı ne gitmesi, ne anlatıyorsun?
Hacklendik. <laughs> Bilgisayara bak, çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu oğlum?
Hii, bu ne lan?
Lan, lan biz oyun oynarken hacklendik. Kimsenin haberi olmadı mı bundan?
Ağzını yüzünü kırdı sen oynadın en son.
Oğlum bilgisayar.
En son sen oynuyordun lan bilgisayarla. Fakir kanallar gittiyse ağzını burnunu kırarım bu kürekle.
Lan ben oynamadım en son. Ben uyuyordum ya.
Yemin ediyorum döverim seni.
Ben uyuyordum. Ana.
Sus, sen oynuyordun en son.
Dur dur. Bir dakika, ne yapabiliriz?
Ne yapın edin, şifreleri bulun.
Ha dur. Kameraları izleyelim Sakar. Çık bakayım. Şöyle. Dün. Aha. Vay be. Gördün mü Keltoş? Hacker gelmiş. Bizim bilgisayara hacklemiş. Vay hain vay.
Hep senin yüzünden kapıyı kilitlemedi.
Bir dakika. Sakar fazla uzaklaşmış olamaz. Bu evlerin birine girmiştir. Abi neredesin? Aha. Onu at. Lan manyak mısın? Kanallar gitti. Sen atı ne yapacaksın? Gel buraya.
Lan Çilingir Mahmut bana bak, kanalı sen mi çaldın lan, konuş lan.
Gel gel gel. Buldum buldum buldum.
Onu benim kanalda işim yok, gidin la buradan. Onu ne yapıyorsun la?
Gömerim lan seni buraya. Vallahi gömerim seni. Sen mi çaldın lan kanalları?
Abi izledik kameraları. Dur dur. Onunla alakası yok.
Kim çalmış?
Hacker gelmiş gece. Bu Sakar kapıyı açık unutmuş.
Hii.
Yalancıya bak.
<laughs>
Kendisi unuttu ya.
Ay Sakar açık unutmuş kapıyı.
Ne yapın edin o kanalları alın. Ben karışmıyorum.
Şeyde.
Dün gece ben uyudum seninle beraber. Bu gitti hiç oynamadı mı?
Dur dur. Herkes bir tane ev arasın. Evlere gitmiştir. Fazla uzaklaşamaz. Bakayım bu evde mi? Ha, bu evde yok. Tamam.
Evde niye saklasın adam kanalı çalıp ya? Hangi akılsız yapar bunu? Aha.
Hacker işte ya, ne bileyim.
Kesin Mahmut yapar.
Bak bakayım. Ulan burada mı? Burada da yok.
Fakir gel fakir.
Heh, neredesin?
Burada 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 burada.
Neredesin lan? Aha. Orada mı? Evet. Oğlum bu evde ne iş var?
Aa.
Ana!
Ne buldunuz?
Abi şuna bak. Gizli geçit Açık unutmuş.
Gel gel
Dur.
Gizli geçit yapmış.
Dur dur, yanımıza silah alalım evden gidip. Değil mi?
Bende kürek var.
Kürek yeter mi?
Ağzını burnunu kırarım onu kürekle.
Bence de. İn.
Kanalımı kimse çalamaz benim.
İn in. Çalmadan hadi gidip al hemen kurtaralım kanalımızı. Şöyle inelim. İn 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 in.
Yürü lan Keltoş, küreğini de al, küreğini kap gel yürü.
Hop. Hop tamam.
Bir işe yarar artık. Hem kanalı çaldırmışsınız.
Aha. Bu ne lan?
Fakir çaldırdı, yalancı fakir.
Boruları birleştirmeden kapıları açılmaz.
Burada ne var? Boruları birleştirmeden kapılar açılmaz.
Ha burada boru var, gel gel.
Hii, ana dur. Aha aldım tamam. 50 tane. Aa dur, yarısını da size vereyim hızlı. Siz o tarafı yapın, ben bu tarafı. Şöyle hop.
Bana gel. Ya bana
Ne?
Al yarısını.
Verdim işte Sakar. Acele et, kanallarımız gidecek. Şöyle.
Lan neyle uğraşıyoruz? Neyle uğraşıyoruz? Allah'ım ya Rabbim ya.
Hop tamam. Ulan bu tarafı ben yapıyordum. Dur. Şurayı ben yapayım. Hop. Tamam, son boru da bu. Lan kim o yanıma koyan? Aha.
yanlış yaptın.
Yo ben
Yanlış yaptım.
<laughs>
doğru yaptım.
Sen de yanlış yaptın. Bu ne fakir ya?
Tamam.
Fakir sen yanlış yaptın bak.
Onları ben koymadım. Neyse kırın şunları abi. Kazmanız yok mu hiç? Sakar çıkar kazmanı.
Ya.
Çabuk.
Bende var, bende var.
Ha, var mı sende?
Çekil, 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 çekil.
Aa tamam tamam. Helal lan abi. Vallahi İngiliz çakısı gibisin. Her şey var. Sakar sen de onu kır, tamam.
Hayırsın.
Koy bakayım onları.
Fulle Sakar.
Daha yok, sende ikisi. Hop.
Çekil.
Hop koy bakayım. Aha açıldı mı kapı, deneyelim. <laughs> Lan.
İnşallah olmuştur.
Lan. Ne diyor? Ne yapacağını bir önceki odadan anladın. Ne yapacağız?
Boruları birleştir, boruları birleştir. Aha iple.
Aa, ipleri birleştir.
İple birleştireceğiz.
Tamam, yarısı bende yarısı sende.
Anladım. Bu buraya, bu buraya.
Hop şöyle şöyle şöyle.
<laughs> Sakar burada kaldı.
Hop tamam.
Ha ben de burada kaldım.
Şöyle hop hop hop. Bir tane daha koyun buraya. Aha, koy.
Tamam oldu işte ya.
Oldu mu? Buraya da koyun bir tane. Şurada bir tane eksik. İki tane eksik hatta koy.
Şöyle tamam.
Tamam oldu. Hadi gidelim. Şöyle deniyorum. Hop açtım. Aa, açıldı. Lan lan. Hacker'ın askerleri burada lan. Oğlum sizi var ya çok pis ederiz lan.
Allah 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 Allah. Kürek boy, kürek boy.
Oğlum yardım et yardım et, çok vuruyorlar.
Gel lan buraya. Kanalları siz çaldınız demek ha. Gel lan buraya.
Gelin lan buraya. Bir dakika.
Aha ben taktik buldum.
Abi bence
Ben taktik buldum. Bana bakın.
bunlar acemi hacker. Aa bir tanesini öldürdüm. Aa bir tane öldü. Hop tamam. Aha hepsi öldü.
Aa restonlar buldum. Reston aldım hepsini.
Redstone mu? Aa ben de aldım.
Neresi lan?
Hop. Şöyle. Aa tamam. Dur Keltoş.
Kapıyı yapacağız kapıyı.
Kapı şifreli, kapı şifreli.
He, dur. Buradan yapacağız buradan. Şöyle hop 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 tamam. Tıkla bakayım kapıya. Tıkla. Aha. Yo açılmadı. Bir dakika.
Ya tuşun yerini değiştireceğiz. Tuş yanlış koyulmuş. Şuraya koymamız lazım.
Yok mu hiç arada bağlantı sağlayacak bir şey Keltoş?
Yaptım da yaptım.
Çık la, olmadı hele.
Ama şey yetmiyor buradan buraya. Daha yakına koymak lazım.
Çık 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 çık.
Koy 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 koy.
Şöyle yaparsam hop.
Hop. Aha açıldı, bir daha bir daha bir daha. Ama sen nasıl geleceksin? Bir daha bas. Hop tamam.
Eller havaya kaldır.
Lan. Aa! Oğlum hacker'ın yeri buraymış.
Lan beni almadınız.
Eller havaya kaldır.
Kaldır lan elini,
Siz burada ne arıyorsunuz?
Aha.
Aha seni yakaladım la.
Sen de şimdi göreceğiz.
Sistemini bozayım da senin
Dur
Bu nasıl hacker
şöyle.
lan dur.
lan, kıpkırmızı pancar gibi.
Dur Sakar, bir şey yapma. Ulan sen burada ne yapıyorsun lan?
Burası benim gizli üstüm. Siz burada ne arıyorsunuz? Bütün kanallarınızı çalacaktım tam.
Aha.
<laughs> Bu ne anlatıyor la kendi kendine?
Kanallarımızı <laughs> Oğlum sen manyak mısın?
Kanalları falan çalacakmış.
Şunları kır, şunları kır. Şunları ağzını.
Ana bunlar ne lan? Vay.
Bizim kanalları alıp ne yapacak acaba?
Kendine burada şey yapıyor. Baksana abi, sular mular var burada. Hii, lan.
Hop tamam.
Lan bu
Ya şu bilgisayarlarını ver bakayım. Hop şunu da ver.
köylüleri niye kaçırdın lan sen?
Onları da benim kölem yapacağım. Bütün hackerlar kölem benim. Ben hackerların lideriyim.
He he.
Abi bedava maske buldum.
He he.
Ulan.
<laughs> O nasıl maske Sakar?
Aha. <laughs> Abi şuraya bak lan, bir dakika. Bu zırh benim düşündüğüm zırh mı yoksa? Abi çıkan zırha bak çabuk.
Oh bedava eşya, bedava eşya.
Uy o nasıl zırh lan? O çok iyi bir zırh.
Çıkan zırh, uçabiliyorum lan bu zırhlarla.
Fakir.
Heh, efendim Sakar.
Ben bu adamı soyuyorum lan.
Soy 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 bütün eşyaları alın. Oğlum uçabiliyorum lan bununla.
Ben ona kendim yazılım yaptım. Bırak lan, çek ellerini ondan.
Hı hı. Ben şimdi sana <laughs> göstereceğim yazılımı.
Ya fakir öldür şunu ya.
Öldüreceğim öldüreceğim. Senin niye kanalı çalıyorsun onu söyle bakayım bize.
Çünkü bütün kanallarınızı çalıp kapatacaktım.
Hı?
Bizde, senin bizde garezin ne lan? Heh, daha da çıkamam oradan.
Harbi lan. Harbi lan senin bizde garezin ne?
Çık fakir çık. Çık fakir.
Hı?
Aha, hadi çık da göreyim seni.
Hadi çek hadi. Bir dakika, bizde de alıp veremediğin ne var?
Şu keltoşu hiç sevmiyorum.
Aha.
Niye lan?
Oğlum ne yaptın lan sen?
Oha, Sakar'a karşı bir şey var.
Hacker'a ne yaptın ya? <laughs> Harbi lan ne yaptı sana?
Beni tanıyor, biliyor aslında kim olduğumu.
Sus lan, senin lavda bir boyum da kendine gelsin.
Aha.
Konuş lan, niye çaldın kanalı?
Lan Sakar. Sen biliyormuşsun lan.
Kafanı kırarım.
Lan Sakar kim lan bu?
Biliyorum zaten.
Aa, tanıyor musun sen bunu? Ulan oğlum öldürdünüz mü hemen?
Ya niye öldürdün ya?
Ya kim olduğunu soracaktım ya.
Acı çektirecektim ya.
Abi.
Ben biliyorum.
Kim gel buraya, gel gel. Buraya gel. Buraya kim o?
Kaçma, öldürdüysen söyleyeceğim.
Kim o söyle. Kim o lan söyle çabuk. Çabuk söyle Sakar.
Ha.
Hı hı. Ulan. Aha Sakar'ı da yaktı. Ulan kapı yan.
Vallahi öldürürüm seni. Canlı canlı yakarım, söyle.
Lan kapı yandı lan.
Tamam öldür. Öldür, öldür, öldür.
Aha.
Vallahi öldürürüm Sakar, bak hop.
Ulan.
Öldür söylemem vallahi öldürürüm.
Aha. Harbi lan.
Ölürüm de söylemem dedi.
Abi.
Öldü söylemedi. Lan bu bir şey saklıyor bizden.
Oğlum bu işte bir terslik var. Aha bir dakika, burada da bir sandık var. Burada ne var? Şifreli şifreyi öğrenemedik ya. Ne olabilir şifre?
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5.
Aha! Lan.
Buldum. Lan kılıç benim fakir ya.
Lan.
Her şeyi sen aldın.
<laughs> Abi hiçbir hacker'ın şifresi 1, 2, 3, 4 olur mu? Bu kesin.
Bu hacker değil işte. Şeyi ver.
O işte.
Kılıcı bana ver. Kılıcı bana ver.
İyi bir dakika. Hayır kılıç değil. Al bunlar senin olsun, kılıç benim olsun.
O da olur. Ben bununla uçarım şimdi.
Tamam. Uy sana çok yakıştı. Yürü şimdi Sakar'ı bulmaya gidiyoruz. Ondan alacağız bütün bilgileri. Arkadaşlar sizi Sakar ne saklıyor olabilir? Yorumlara tahminlerinizi yazın bakalım.
Aha burada. Lan Sakar vardı burada.
Dur geliyorum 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 geliyorum. Şöyle şuradan çıkalım. Bu ne? Asla söylemem deyip tuzak yapmış lan bize.
Vay hain vay. Ulan kim bilir neler yaptı. Abiş nereye gitti acaba? Dur gideyim yanına. Şöyle bilgisayardaki hack'i de virüsü de silmem lazım. Daha çok işim var benim ya. Şöyle çıkalım şuradan yukarı. Hop. Hop.
Hadi fakir nerede kaldın ya?
Ulan korktum lan, öyle gelinir mi bir anda? Allah Allah vay.
Gelinir tabii, niye gelinmesin?
Ne bileyim. Koş koş bul lan şu keltoşu.
Neredesin lan Keltoş?
O keltoşu var ya, gününü göstereceğiz. Ben şu bilgisayardaki hack'i ilk başta düzelteceğim.
Aa buldum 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 buldum.
Dur onu yakala sen.
Ne işin var lan senin burada?
Ben şu virüsü bir düzelteyim.
Aha.
Şöyle. Hop tamam, oturalım şuraya. Şöyle bütün tuşlara basalım. Hadi hadi. Tamam şunu yap şunu yap. Bilgisayar mühendisiyim ben, bunları yapabilirim. Hop şöyle. Şöyle hadi. Ben yazılımcıyım. Aha. Hop tıkla. Buradayım lan. Bakayım. Aha vallahi yaptım lan, yaptım lan, yaptım lan. Yaşasın yaşasın, kurtardım kurtardım.
Buldum lan seni, in lan aşağı Keltoş.
Aha. Lan ne oluyor? Abi kanalları kurtardım.
Fakir yukarıda yukarıda. Dama çıkmış manyak.
Tamam mı çıkmış? İn lan aşağı. Onun kim olduğunu söyleyeceksin oğlum.
İn lan aşağı.
Abi sen uçamıyor musun? Gitsene şunun yanına.
Gidersem aşağı atlar diye korkuyorum.
Tam aşağıda ben varım. Sıkıntı yok.
Aha gel lan buraya Keltoş.
Git git git. Lan! Lan!
Lan nasıl yaptı onu?
Oğlum o nasıl hız? Abi. Lan o nasıl hız?
Uçuyor manyak.
Aman. Acaba bunun kötü ikizi falan mıydı lan o? Onu başımıza çok kötü şeyler geldi.
Ulan Keltoş.
Neyse iyi yanından bakalım. Kanalları kurtardım. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Sizce o kimdi? Sakar bunu tanıdığına göre kesin Sakar'ın tanıdığı birisi. Neyse bakalım. Sağda ve solda iki video çıktı. Onları da tıklamayı unutmayın.
Ben onunla görüşeceğim akşam.
Evet evet. Onu yakalayacağız.
Eve gelecek o.
Başkaları görüşmek üzere. Oha, lan oğlum. Aha. <laughs> İşte bu.
İşte bu lan. Of. Oha elindeki bir şey var. Ne o elindekine bakayım.
Ha, bununla uçuyormuş. Hain Gandalf. Ben de diyorum nasıl bu kadar hızlı gidiyor. Oha.
Ulan Keltoş.
Bunu nereden buldular acaba o? Ulan bir şey diyeyim mi?
Ver bakayım bana.
Bak bak bak. Bir şey diyeyim mi? Bunda daha neler var?
Ben bunu yok edeceğim.
Allah.
Ver onu bana. Yok edeceğim onu.
Yok etme ya, o güzel bir şey, ben kullanırım onu.
Bunu yok etmeye götürüyorum.
İyi tamam ya, of ya. Ben onu kullanırdım. Neyse arkadaşlar, bulacağız Sakar'ın yaptığı planları. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.